Hepinize Sakarya'dan kocaman sevgiler. Umuyorum ki hepiniz iyisiniz. Beni soracak olursanız Gazze, Filistin olayları dışında elhamdülillah çok şükür iyiyim. Ee, bugün işim çok çok geç bitti. Biraz geçe kaldım ama Oğuzhan da İzmit'te. Haftanın bir iki günü Oğuzhan İzmit'te çalışıyor. İzmit'te olduğu zaman eve de biraz geç geliyor. Ben de fırsattan istifade evde yapmak isteyip yapamadığım ne varsa yapmaya çalışıyorum. Aslında eşim hiç zor bir eş değil. Evde sürekli hizmet bekleyen, çay, pıt pıt ne bileyim işte bisküvi kalk hazırla, işte ben evdeyken hiçbir iş yapamazsın veya işte çorabını bile kaldırmayan bir eş olmadığı için elhamdülillah. Aslında ben Oğuzhan evdeyken de çok rahatım. Ama yine de Oğuzhan evde olduğu zaman ona hizmet etmek istiyorum. İşte film mi izlesek telefondan, sohbet mi etsek vesaire diye. Bu arada gerçekten bu hadis-i şerifi size hediye ediyorum. Tam Oğuzhan. Hep ona söylüyorum. Diyorum ki kolaylaştırmayın, zorlaştırmayın. Hadis-i şerifinin e, vücut bulmuş halisin diyorum Oğuzhan'a bazen. Çünkü gerçekten hiçbir şeyimi zorlaştırmıyor elhamdülillah. E, bu yüzden çok mutluyum. Ama yine de bir eş olarak Oğuzhan evdeyken tabii ki de bu kadar rahat hareket edemiyorum. Bilmiyorum, ben rahat edemiyorum. Bazen bana arkadaşlarım hani abartmıyor musun Gizem? Hani bu kadar niye Oğuzhan'a bağımlısın falan diyorlar ama bu aslında Oğuzhan'a bağımlı olmakla alakalı bir şey değil. Evdeki görevlerimizi iyi biliyor olmakla alakalı. Bizim evde her şey Oğuzhan'la ortak. Çok fazla kendimi yorduğum bir ev ortamım elhamdülillah yok. Böyle bir ev hanımlığım yok. Her şeyi ortaklaşa yapıyoruz Oğuzhan'la. Ee, ama eşim evdeyken de hiçbir iş yapmak istemiyorum. Veya yapılacak bir iş varsa da hemen Oğuzhan'la bütün işlerimizi halledip oturup sohbet muhabbet ediyoruz. Tabii ki e, yapmam gereken görevlere geri kalmak asla istemiyorum. Bunları yapmaya çalışıyorum. Ama tabii ki Oğuzhan olduğu zaman evde çok daha kısa süreli oluyor. Hayat arkadaşlar, evli olmak böyle bir şey. Bazen fedakarlık yapmak gerekiyor. Yapmış olduğum bütün fedakarlıklardan dolayı da zaten son derece mutluyum. Çünkü eşimi seviyorum. Onun da beni sevdiğini biliyorum ve hayatımızda birbirimize kolaylık sağlıyoruz. Rabbim nazarlardan korusun, size çok daha güzel evlilikler nasip etsin. Ee, özellikle bekar kardeşlerimize. Ama bu kolaylaştırınız, zorlaştırmayın hadis-i şerifini vücut bulursak eğer, sürekli bunu uygulamaya çalışırsak gerçekten hayatımız son derece kolay ve güzel oluyor. Benim Oğuzhansız bir gecem böyle geçiyor. Elimden geldiği kadar yapmam gereken her şeyi yapmaya çalışıyorum. Oğuzhan evdeyken de Oğuzhan uyuduktan sonra bunları yapıyorum. O yüzden biraz koşturmaca gibi oluyor ama e, Oğuzhan evde yokken bir tık daha rahatım. Allah başımdan eksik etmesin. Sizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça